Türkiye'de ücretli olarak çalışan, maaş alarak çalışan, özel sektör, kamu, patron olmayan herkesin toplam aldığı para her dört liranın bir lirası. Yani milli gelirde dörtte biri çalışanların bu duruma kadar geriledi. Bu rakam on yıl önce yüzde kırka yakındı ve bizce o zaman da çok azdı. Ama maalesef bugün geldiğimiz nokta bu. Şimdi E Y T ile ilgili AK Parti Grup Başkan Vekilleri ayrı ayrı tarihler vermekle birlikte iki bin yirmi iki sonuna kadar çözüleceğinin sözünü vermişlerdi. Bir aydan az bir süre kalıyor ve meclis bütçe maratonuna giriyor. E Y T çözülmüş değil, bir adım atılmış değil. Bakın, E Y T'nin görüşüleceği yer belli. İlgili komisyonu, Çalışma, Sosyal Güvenlik, Sağlık o komisyonu büyük ihtimalle plan bütçede ve bu komisyona sevk edilmesi gerekiyor geldiğinde taslağın toplantıya çağırdık. Dün saat on beş için. Sadece biz çağırmadık. İYİ Parti ve H D P'de tam kadro aynı gün aynı saatte E Y T için çağırdı. Çünkü herkes diyor ki komisyondaki E Y T kanun tekliflerini görüşelim. İç tüzüğümüzde diyor ki yirmi altıncı maddesi iç tüzüğü çok açık. Komisyonun başkanı çağırabilir. Komisyon başkanı çağırdığında toplanabilir. Komisyon üyelerinin üçte biri isterse başkan çağrı yapar. Ya kendi çağıracak, bakıyor kanunlara. Kendi çağırmıyorsa komisyon üyelerinin üçte birinin talebi üzerine toplanır. Recep Akdağ komisyondaki A K P, M H P ki komisyonun yarısını oluşturuyorlar. Üyeleri dışında bütün üyeler aynı gün aynı saate toplantı talep etmişler. Ve Recep Akdağ çağırmıyor. Niye? Uygun görmedim. Nasıl uygun görmezsin? İç tüzük çok açık.
Vallahi ben baktım zaten E Y T yürütme tarafından konuşuluyor. Uygun görmedim. Yıllarca Sağlık Bakanlığı yapmış, bugün komisyon başkanlığı görevini yürüten birinin bu kadar açık iç tüzük ihlali ve bu kadar açık anayasa ihlalini milletimize ve bütün E Y T'lilere şikayet ediyoruz. Diyoruz ki aceleye gelmesin. Bu E Y T'de kapsam ne olacak? Mağduriyetler olacak. Birileri dışarıda bırakılmayacağı söyleniyor. Bunu kabul etmiyorlar. Ayrıca E Y T olup otomatikman işsiz kalacak bir grup var. Onların bazı endişeleri var. Onlarla ilgili çalışma yapılması lazım diyoruz. Bakalım bu işlere diyoruz. Ama Recep Akdağ gelmiyor. Bunu meclis gündeminde de tartışacağız. Ama bütün E Y T'liler A K P'nin samimiyetsizliğini bir kez daha görsünler. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Son konumuz yine peşini bırakmayacağımız bir konu. Buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. İmzalar Engin Altay, Engin Özkoç, Özgür Özel. Ama kanun teklifinin sahibi özel sektörde çalışan milyonlarca emekçi. Ne diyoruz? Aradan patronu çıkarın diyoruz. Şimdi meclis var. Meclisten sadece milletvekilleri değil, meclisi çalışanları da maaş alıyor. Meclis güzel bir pazarlık yapmış. Meclisteki çalışanlar yirmi beş bin lira promosyon alıyorlar. Demek ki verilebiliyor. Meclisteki çalışanlara yattı. Milletvekillerine dahi yattı promosyon. yirmi beş bin lira çalışanlar yine yirmi beş bin lira eşit milletvekilleri. Maaşlar farklı. Meclis bütün maaş üzerinden müzakere etmiş. Milletvekili çalışan ayırmadan yirmi beşer bin lira almış bankadan. Ve ne yapıyor? Çalışana bu para otomatik yatıyor. Neden? Arada devlet olunca o parayı kendi yutmuyor. İstisnai örnekler var tabii. Suç İşleri Bakanı polislerinkini bir kısmını başka tarafta eritmeye, yutmaya çalıştı. Peşini bırakmadık, aldık. Evelallah mutlaka kıyı güvenliğiyle ilgili, sahil güvenlikle ilgili, iç işlerine bakılı olup iki yüz otuz lira alan personelle ilgili onları da alacağız. İyi bir pazarlık ve patron arada yoksa ya da patron el koymuyorsa ciddi bir para var orada. Şimdi diyoruz ki özel sektörde çalışanlar için de iyi pazarlıklar yapılsın, aradan patron çekilsin, Banka parayı doğrudan emekçinin hesabına yatırsın. E dün burada sorulmuş, bir AK Parti milletvekili sonuna kadar destekliyorum demiş. E hadi sonuna kadar destekliyorsanız bizim için beş dakikalık iş. Muhalefet soğuk bakmıyor. AK Parti sıcak bakarsa M H P zaten o nereden bakarsa M H P de oradan bakıyor. Üç kere beş yirmi beş olur diyor sırf Tayyip Erdoğan'ın işi görülsün diye. İki kere iki beşe reis kerrat cetvelini doğru düzeltti. Biz bunun arkasındayız diyor Bahçeli. E hadi gelin şu promosyon işini halledelim. Yılbaşından önce bu işi halledelim. Bütün özel sektör çalışanları promosyonuna kavuşsun. Emekliler dahi tek başına tek bir emekli. Bankadan bankaya geçerken ki pazarlık gücünü kullanıyor. Pazarlığa gerek yok. Gel bize dokuz bin lira vereceğim amca sana diyor. Neden bundan yararlanmasın? Bu darboğazda, bu kara kışta bu paralar neden doğalgaz faturaları için evleri ısıtmasın? on bin lira alsalar on bin liralık doğalgaz kim kime veriyor ya? Beş ay kışı çıkarttırır. Doğru değil mi? Bütün AK Parti milletvekillerine sesleniyoruz. Öyle tamam ben de desteklerim deyip kamera karşısında oraya gidip durup grup disiplinine uymakla olmaz. O zaman gidin gruba deyin ki ne olur ya bunu biz de desteklesek. Onlar diyecektir ki muhalefetten gelince destekleyince Tayyip Bey çok kızıyor. Dün konuşuyormuşsunuz Tayyip Bey. Engin Altay yarı şaka yarı ciddi. Bir de başını sonunu kestiniz tam verince aa öyle dememiş deniyor. Onu almış Engin Başkan'ın konuşmasını. Dünyanın en iyi işini de yapsak biz muhalefeti eleştiririz demiş. Bunu eleştiriyor. İşte diyor C H P zihniyeti. Öyle bir şey yok da ne iyi işlere birlikte oy veriyoruz. Şu tutanaklar şahit. Ama tersi de dün konuşuyorsun. Dünyanın en iyi işini getirse muhalefet. Bak para arıyordun, Putin'den para dileniyordun. Bu kışı nasıl geçireceğiz diye. Ver emekçilere promosyon hakkını. Hiç Putin'in kapısını aşındırmaya gerek yok. Doğalgaz faturalarını seneye ödesek olur mu? Seçimden sonra Bay Kemal ödese olur mu diye. Gel herkese bir kışlık doğalgaz bedava işte. Bu desteği bekliyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soru varsa soruları yanıtlayalım.
Özgür Bey, e, Kemal Bey'in yeni bir danışmanı varmış sanırım, e, Amerikalı.
Jeremy Rifkin.
Evet.
Evet.
E, bu konuda da bugün basın toplantılarında da gündeme geldi. Biraz e, hükümet kanadından eleştiri Oldu yabancı olması sebebiyle. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde ekonomi yönetimine yönelik olarak bir kere son derece etkin, yetkin, liyakatli siyasi kadrolar var. Şimdi hangi birinin ismini saysam diğeri eksik kalır ama cumartesi günü iki genel başkan yardımcımız, biri Selin Sayek Böke, biri Sayın Faik Öztürk zaten sunumlarını yapacaklar. Bunun dışında da her birisi geçmişte M Y K'da görev yapmış, halen plan bütçede çalışan, geçmişte grup başkan vekilliklerimizi yapmış, son derece etkili ve yetkin kadrolar var. Bu bir. İkincisi, Jeremy Rifkin tabii ki genel başkan danışmanı ve bundan son derece memnunuz. Çünkü kendisi o çok beğendikleri, yere göğe sığdıramadıkları, elini tutunca bırakmadıkları Angela Merkel'in endüstride danışmanıydı. Biz yurt dışına niye gittik? Ne demiş? İlim Çin'de olsa gidin alın demiş. Amerika'da bir teknolojiyi, İngiltere'de finansı, Almanya'da Alman sisteminden de endüstri ve istihdamı alan yeni bir model. Hatta bir cenazemiz oldu biliyorsunuz ve farklı gündemler. Bu toplantıdan önce Almanya'ya gidilip sonra bu sunum yapılacaktı. Almanya seyahati Aralık içinde yapılacak. Ama o Almanya'daki endüstriye dayalı ve istihdam yaratan model üzerinde en yetkin danışmanlardan biri Jeremy Rifkin. Jeremy Rifkin Merkel'e danışmanlık yapsın. Merkel dünyanın en pahalı makam arabalarını yapsın. Bizim Tayyip Erdoğan'a satsın. O da fakir fukaranın parasıyla o arabada caka satsın. Siz buna razısınız. Biz diyoruz ki Jeremy Rifkin gelsin bizde çalışsın. Arabanın da en güzelini, telefonun da en güzelini, fabrikanın da en gelişmişini, en teknolojisini nasıl yapacağımızı bu ülkede Jeremy Rifkin o tecrübeyle yapsın. Buna mı itiraz ediyorlar? İlim Çin'de olsa alın diyen bir peygamberin ümmeti olmakla övünenler böyle mi anlamışlar peygamberin onlara yaptığı öğütü? Bugün Jeremy Rifkin Türkiye'nin bunların beceremedikleri yalan yanlış politikalara karşı C H P'nin inşa ettiği devasa model ve ortaya konacağı vizyonda Jeremy Rifkin bir danışmandır genel başkanı. Bir de Jeremy Rifkin dışında kimler var? Örneğin o gün sunum yapacak. Koca bir kadro ama o gün sunum yapacak. Daron Acemoğlu, Hakan Kara, Rafet Gürkaynak ve Ufuk Akçiğit. Pardon, Ufuk Akçiğit. Hocaların her birisi Bu memleketin evladı ama alanlarında uzman ve dünyada bütün ülkelerin dikkatle takip ettikleri çok başarılı insanlar. Hepimizin göz bebeği. Onlar danışman değil. Onlar zaten danışman kadrosunda olmaları beklenemez. Onların biz partiler üstü olmasını tercih ederiz zaten. Sunum yapacaklar ama partiler üstü olacaklar. Ama günü geldiğinde bu ülkede en etkin, en yetkin yerlerde ve çok bağımsız pozisyonlarda.